Merhaba. Ben Hayrettin Sönmez. Kimle görüşüyorum?
Deniz.
Deniz. Deniz maşallahın var. Zıpkın gibisin.
Eyvallah.
Ben zavallı bir ihtiyar. Beni yendi eline ne geçecek ya? Hiç ama ben yenersem seni zıpkın gibi delikanlı yendim diyeceğim.
Tamam abi.
Ben sana eğer beni yenersen bir ayakkabı istediğim var.
Tamam abi.
Bugün doğum günüm. Doğum günü hediyesi olur.
Tamam Tamam.
Ama yenersen. Peki ben yenersem ne olacak?
Ne olacak abi?
Ömür boyu sigara içmeyeceksin.
Tamam.
Ömür boyu spor yapacaksın.
Kanki olur.
Atatürk'ü seveceksin.
Tamam.
Hadi bakalım başla. Aslanım benim hadi. Hadi bak gidiyor. Ayakkabı geliyor. Hadi. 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 Kolay değil o kadar hadi. Asıl asıl asıl. Ayakkabı kazanmak kolay değil. Alacağım istediğim markamda. İstediğin renk. Haydi. Sigara içmeyeceksin söz ver.
Söz.
Söz bağır bağır kafanı kaldır. İçmeyeceğim de.
Söz de.
Sigara içmeyeceğim de.
Sigara içmeyeceğim de.
Atatürk seviyorum de.
Atatürk seviyorum.
Hadi bakalım haydi. Sen başla deyince ben başlayacağım.
Başla.
Teşekkürler.
Dur.